Herkese merhabalar, ben Demir. Bugün Dickie Toys'un karavanını inceleyeceğim. Geliyor. Tada. Dickie Toys yazıyor burada zaten. Arkasını göstereyim. Şurasını gördünüz. Böyle, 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 böyle. Şurada bir yerlerde adam olacak. Şurada bir yerlerde şu. Dickie Toys'un kamp seti bu. Şimdi açmaya başlayalım mı?
Evet.
Şimdi açıyoruz. Dadam dam dam dadam dam. Dirin dirin dirin. Açacağım şimdi. Şimdi böyle ya. Balak. Bakın şimdi bir şöyle göstereyim. Bantı varmış. Bak şunu bir ilk önce şunu çıkartalım. Bu mu çıkıyor, bu mu çıkıyor? Hangisi çıkıyor birisi söylesin. Böyle. Bisikleti nerede bunun? Bisiklet nerede? Bisiklet. İlk önce şunu açmak lazım. Burada birkaç tane bir şey var. Sandalye.
Bagajı mı varmış?
Evet. Bisiklet de.
Şöyle bir bagaj yapmışlar. Buradan da içini görüyoruz. Herhalde bu komple açılacak birazdan, değil mi?
Evet.
Şurada bir adam var. Bir de bagaj var kutunun içinde. Bir de mangal var onları.
Karavanı açıyoruz şimdi bu. Dırın, dırın. Böyle mi kalacak şimdi? Biri bana açıklasın.
O taraftan da açıldı galiba.
Bakın şimdi burada böyle şeyler var. Bu yatak. Araba açılıyor muymuş ki? Bir şey mi var burada? Şimdi şurada bir tane masa var. Şurada koltuklar var. Kabin için. Şurada bir tane masa var. Şurada bir tane şey var. Burada bir tane yatak var. Televizyon var şurada. Dolaplar burada var. Direksiyon dönüyor mu? Dönmüyor. Balkonda şöyle bir tane şeyler olacak, ayaklar. Adamı da iyi ki babam çıkarttı.
Şimdi kutudan neler çıktı bunları anlat o zaman istersen.
Şimdi kutudan kutudan bir karavanımız çıktı. Çıkan küçük parçalar bu. Bisiklet, piknik masası, sandalye, Sandalye. Mangal. Bu böyle. Şu açılabilirse bir deneyeceğim. Kana var. Kanayı şunun içine koyabiliyoruz.
O da bagajı mı?
Bagajının içine koyabiliyoruz.
Port bagaj değil mi?
Evet. Bakın. Şimdi geldik yanına. Yanında şöyle bir tane kapı olacak. Şöyle bir tane, şurada bir tane e, bagaj.
Bagaj.
Şurada bir tane şöyle açılan bir şey olacak. Oraya da bisikletleri koyuyoruz. Şurada bir tane merdiven olacak. Şimdi şöyle tırmanabiliyor. E, e. Tırmandım be. Anam düşeceğim. Şimdi Dickie Toys'un kamp karavan setini incelemiş olduk. Artık ben oynamak istiyorum. Bir de
Neymiş o?
dişim çıktı. Diş hediyesi zaten bu. Böyle kapanıyor. Şunlar, şuradaki bir ayak var ya. Şurada ayaklar var ya. Şöyle kapanıyor. Şu şöyle. Şu şöyle kapanıyor. Şunu şöyle. Şöyle. Bak. Daram. Şimdi gösteriyorum. Şimdi böyle karavanımız. Şimdilik videomuz burada sona vermiştir. Şurada veya şurada kanalım gözükecek. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.